Bak bir viteste daha tutarsızlık var. Tövbe estağfurullah.
Rastgele. Balık tutuyorsan. <laughs> Ya tutacaksan. Kolay gelsin. Bizim security. <laughs> Zangır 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 zangır. Sağdayım. Sağdayım. Hayırlı akşamlar.
Hadi.
Kolay gelsin. Yolum kapalıymış. Boşuna sağa gitmişim. <laughs> Anyway.
Direkt elimden gelen
Sweet Dreams ha? Looking for something. Buna ihtiyacım vardı. Sorry, mom. <laughs> Sweet dreams are Ben niye müzik açmıyorum ki? Lay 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 lay. Daha şenlenemedik ama işte şarkılar idare eder.
Ortalamam 22 vardır. Evet, 21.4, 0.6 sapma var. Allah'ım yarabbim. Can almış. Aha, kopecikler. Haber yavrum. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
O kadar şey yapmış.
Your last cigarette ha? Ne oldu lan? <laughs> Böcek mi yakalıyorsun sen? All on our no pain, no fame diyor galiba bu. Aloha. Ne biçim söylüyor bu şarkıyı ya? <laughs> Bir şey anlaşılmıyor.
Carry me hope. But every step. Just gerisini anlamadım. <laughs> No. Allah'ım. Minik karabaş. Gittim.
Geldim çok.
En minik Valentine. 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 Buralar hep şenlenecek. Cuma, cumartesi, pazar.
Aha, az önce köpek. Valentine. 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 All this time. This time. Valentine. Sol taraftayım. Hayırlı akşamlar. Valentine. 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 Siz ne yapaysınız orada? Ailecek.
Çok sağ ol abi.
Kime düt? Valentine, Valentine. Arkadaş bugün ne çok şiyesim geliyor benim ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bu ne arkadaş? Saat başı. Çalar saat gibi oldu anasını satayım. <laughs> Valentine, Valentine. Bir tur daha çıkar ya. Burada depoyu boşaltayım. Sonra second lap. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Halkı selamladım. <laughs> Burada depoyu boşaltalım. Bir tane de hurma atarım çıkışta. Yani ağzıma. Hurma yerim. Aha bizim adam. <laughs> Selamünaleyküm.
Selam, iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar, nasıl?
İyi, sen nasılsın?
İyi, güzel. Kaçıncı tur?
Valla çok olmadı ya. Öyle telefonla muhabbet ede de geziyorum böyle.
İyiymiş.
Takılıyorum.
Bir tur içmeler attım ben de. Öyle.
Nereye? Ha, içmeler.
İçmeler geçtim geldim.
Valla ben de iki tur Beldibi yaptım. Şu an buradayım. 21 kilometre falan oldu herhalde.
Çiçek.
Biraz daha dolaşırım.
Yarışa katılıyor musun?
Ne zaman?
Marmaris Ultra. Haberin yok mu?
Hiç yok. Ne zaman?
Katılımlar kapandı diye biliyorum. Bu hafta sonu. Cumartesi.
Valla.
16K'dan 100K'ya. Hepsi var.
Valla bir ortalama bir şeye katılırdım ya. Öyle muhabbet zevkine yani muhabbet olsun.
Ya istiyorsan zorla halk koşusuna alırlar belki. 5 kilometrelik var ya. Pazar günü.
Allah hiç. Nereden bunlar nereden yayınlanıyor ya?
Ya ben Fatih Topçu'dan falan öğrendim ya.
Ha.
Geçen sene de vardı. Bekliyordum ben yarışı. Yıllık izin bile aldım. Yarışı takip edeceğim. İzleyeceğim ama sadece.
Nerede olacak?
Atatürk heykelinin oradan başlıyor.
Yarışındaki bisikletler katılamıyorsun değil mi yola? Dahil olabiliyor mu? Etiketsiz.
Kaynarsın ya. Ama durdururlar CP'lerde falan.
Durdururlar. Durdururlar yani. Ya en önlerde tam gidemeyiz de. Belki arkadan arkadan tırın mırın.
5 kilometreye girişte halk koşusu var. Pazar günü. Şuraya çıkacaklar.
Nereye?
Sarıana var ya.
Hı hı.
Sarıana'ya giderken sağa doğru bir tepecik var.
He. Çok değil ya.
Oraya çıkıp iniyorlar. 2,5 git, 2,5 gel.
Ha, bir şey değil. Bir şey değilmiş orası.
Tabii canım.
Olabilir aslında ya.
250 kişi katılıyor ona. Muhtemelen ona alırlar diye düşünüyorum. Diğerlerinin kayıtları kapandı diye biliyorum.
Şu Marmaris Belediyesi'nden falan mı? Nereden? Yoksa ayrı bir ekip mi bu?
MarmarisUltra.com diye sitesi var işte bunun.
Ha.
Marmaris Ultra yarışı.
Bu hep böyle yıllık mı düzenleniyor yoksa arada sırada oluyor mu?
Yıllık. Bu ikinci geleneksel. Üçüncüsü yalan olmasın Mart-Nisan ayı gibi olacak.
He.
Ki sen koşuyorsun diye biliyorum.
Vallahi o gün bir çıktım yine yeniden ya. Ben bayağı yine ara verdim ya. Görmüşsündür belki yine yeni yeni başladım. İki günde bir 80 kilometre oldu da. İşte yeniden yeni yeni alıştırdım kendimi. <laughs> Bayağı ara verdim ben yine ya.
Olsun ya, fırsat anca olmuştur.
Anca oldu yani.
Şeyi zorla. Cuma günü şey var. Yarış öncesi. Bir şey alanı, fuar alanı gibi oluyor ya. Burada.
İnsanlar toplanıp şey falan yapıyor böyle.
Heh, zaten şeyler gelir oraya. Bütün markalar gelir. İndirimli ürün bile satabilirler. Cuma orada tüm gün boyunca kit dağıtım var.
Bu cuma mı?
Bu cuma ya.
Meydanda.
12'den 8'e. Hı hı.
Bu ona giderim.
Ona git zaten. Ben de gideceğim. BK'nı görmeye.
Orada görüşürüz o zaman. <laughs> Orada buluşalım.
Cuma orada. Cumartesi yarışlar var. 7-8-9 başlangıçlar.
Hı hı.
Parkuruna göre.
Parkur 100 kilometre nereye en uzağa?
Ya 100 kilometre parkuru efsane ya. Buradan çıkacaklar. Sahilden gidip İçmelere yükselen tepe var ya. İçmelere yükselen tepenin oradan dağa girecekler. Dağın üstünden inip çıkıp İçmeler sahile girecekler.
Asfalttan gidiyorlar değil mi hep? Şey de var arada.
Single trackler falan var. Patika ıvır zıvır.
He. Gravel daha iyi olur o zaman orada.
Ya bisikletle oralara bununla giremem ben.
Yani gravel falan daha iyi olur orada.
İçmelerden geçecekler. İçmelerden Turunç'a, Turunç sahilden Amos'a, oradan Palamut Orman Gözlem Tepesi'ne 970 rakıma.
Oo. Oo. 900.
Oradan Asparan'a 22 saat.
O bayağı sürer ya. Of.
100 kilometre. Sabaha karşı.
Kaç kişi katılır acaba?
Ben baktım katılımcılara 40, yalan olmasın 47-48 kişi var. 60 yaş üzeri bir tane sporcu var.
Yabancılar falan da var tabii.
İlla ki.
Sponsorlu.
İlla ki.
Fena bir şey olur ya. Onlara katılabilsek var ya.
Büyük şenlik ya. 15 ülkeden 1151 kişi geliyor.
Vay be. Bu hafta sonu o zaman sağlam bir etkinlik var burada.
İnşallah yağmur falan hava muhalefeti olmaz.
Hava güzel. Ben baktım cumartesi pazar güzel.
Geçen sene yağıştan iptal oldu.
20 derecelerde falan. Yağıştan mı?
Yağıştan ötürü yarıda kestiler. Yarışçıları yoldan topladılar. Uzuncuları.
Olabilir. Belki oralara yağar da bilmiyorum, buralarda yok. Marmara çevresinde yok yağış.
Bakalım. Güzel olacak ya.
Valla çok güzel olur. Ayakkabı değişmiş.
He, kilitli. CD.
Hayırlı olsun.
Sana ne zaman alıyorsun?
Ben daha bakınıyorum. <laughs> İnşallah. İnşallah alacağım bir ara.
O Decathlon başlangıç için iyi bir şey.
Hı hı.
Ama rahat edemiyorsun.
Aynen.
Ben rahat edemedim. Buna geçtim.
Bir de benim ayak biraz dengesiz ya. 45 oluyor, 45,5 oluyor.
O büyük lazım.
Yani dengesiz biraz. Her şey olmuyor yani. Her şey uymuyor bana. Denemem, görmem ondan sonra anlamam lazım.
Şey yaparsın ya, ben bunun 43'ünü aldım, yalan olmasın. Ayağıma uymadı. Geri gönderdim. 44'ünü yollayın dedim.
Sıfır mı?
Tabii canım.
Hı. Ne kadara bunlar?
Uğur 9800'e falan geldi.
Taksitle.
Bende şey yok, kredi kartı yok.
Peşin.
He, maaş yattıktan sonra para varsa alıyorum, yoksa almıyorum.
<laughs> Diyerek.
<laughs> Öbür ay dediğim gibi.
İyi vallahi ne güzel ya. Kaç kilometreye katıldın sen?
Nereye?
İşte yarışına katılabildin mi?
Hangi yarışa?
Cumartesi şey pazardaki pazar günü olur. Bu hafta sonu.
Yarışı vardı. Nerede? Haberim yok lan.
Marmaris Ultra'ya.
Yavrum Marmaris Ultra şeyi ya, koşu yarışı.
Ultra bisikletle alakası yok olayın.
Hiç yok.
Aa, ben 100 kilometre koşamam.
Ya ben de koşamam.
<laughs> Çıkaramam yani. O kaç kilometreye katıldın?
Ben hiç koşmuyorum ki arkadaş.
Hiç onların hiçbirine katılmadın.
Ya ben bakıyorum sadece. Geçen sene de baktım.
He bak.
<laughs> Startı çektim.
He.
Bir de o gün boyunca içmerde git gel yaptım. Yalan olmasın. Ege Yolduran diye bir adam var, koşucu. 30K'nın birincisi mi ne? Onun gelişini gördüm. Birkaç birincinin gelişini gördüm şans eseri. Bakınıyordum böyle, bir baktım biri geliyor. Arkadan zaten şey geliyor. Elektrikli scooter'la.
Aynen.
Birincinin arkasında. Onu takip eden bir şey oluyor.
Şeyden adam işte, sen anladın onu. Organizasyondan. O getiriyor birinciyi işte. Alkış kıyamet falan.
Takip ederiz o zaman ya bunları.
Gel ya, eğlenceli olur.
Takip ederiz.
Ben o zaman ikinci turu atayım.
Tamam.
Soğumayayım.
Hayırlı olsun.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Var mı isteğin?
Teşekkür ederim. Senin var mı?
Hadi görüşürüz. Ya ne olsun.
Hayırlı akşamlar.
Hadi hoşça kal.
Ama güzelmiş rengi falan bayağı iyi.
Efsane ya. Birçok kişi giyiyor. Tavsiye ederim. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Üşümem inşallah. Marmaris Belediyesi. Niye bunu buraya koyuyorlar hep ya?
Zaten.
Tamam. Beklerim.